Şimdi belli gıda takviyeleri hemen hemen herkesin hayatında olması lazım. Bu %100 değil ama yani bazı insanlar istisnalar, binde bir istisnalar olabilir ama hemen hemen herkesin hayatında olması gereken birkaç gıda takviyesi var. Hemen başta meraklandırmadan söyleyelim. Benim için omega 3, magnezyum ve D vitamini. Özellikle bu üçünü hayatımızda hemen hemen hepimizin bulunması gereken takviyeler. Omega 3 bizim için özellikle hücrelerimizin hepsinde omega 3 omega 6 dengesinin sağlamamız gerekiyor. Bugün çok fazla omega 6 ile boğulmuş durumdayız. Hayvanlarımızın beslendiği yemler omega 6'dan çok zengin. Mısırla, pancar küspesiyle, diğer şeylerle besleniyorlar. Hep omega 6'dan zengin. Balıklar bile bugün omega 3 takviyesi almazlarsa sağlıklı bir şekilde çiftliklerde büyüyemiyorlar. Onlara bile bu omega 3 takviyesi yapılabiliyor.
Biz de onlardan faydalanıyorduk bu tek.
Düşünün. Ama balıklar bile şu anda yem olarak omega 6'dan zengin besleniyor ve sağlıksızlaşabiliyorlar. Onun dışında magnezyum ciddi anlamda topraklardan kaybolmuş bir mineral. %60-70 civarında, bazı yayınlarda %80 civarında topraklardan kaybolmuş. Dolayısıyla da sebzelerden yoğun bir şekilde almamız gereken magnezyumu alamıyoruz. İstersek organik beslenmeye çalışalım. Magnezyum pahalı bir mineral olduğu için öyle çiftçinin serpmesi merpmesi söz konusu değil. Biz biliyorsunuz küçücük haplara ne kadar para veriyoruz.